Merhaba, ben Tremo. Şimdi size bir soru. Bu soruyu bilenler lütfen yorumlara yazsın. Yorumlara kalp bırakacağız. Minik ipucu. Videoyu dikkatli izleyenler cevabı şşp diye bulacak. Soru çok kolay. Sizce Tirendaz Okul kalemi kaç karınca boyundadır? Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar, nesnelerin uzunluklarını ölçerken kullandığımız araçlar ölçme araçlarıdır. Standart olmayan ölçme araçları, standart ölçme araçları olarak ikiye ayrılır.
Bu videoda standart olmayan ölçme araçları nelerdir? Karış, kulaç, ayak, parmak ve adımla nasıl ölçüm yapılır? Standart ölçme araçları nelerdir? Metre, santimetre, şerit metre, kırık metre, mezura nerelerde kullanılır? Sorularına hızlıca bir göz atacağız. Alıştırmalarla bu konuda ustalaşacağız. Tirendaz Okul'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle sayılar, ölçme ve bir de karıncalar hakkında konuşacağım. Bir dakika, hala kanalımıza abone olmayanları mı görüyorum yoksa? Yeni videolarımızdan haberdar olmak istersin diye düşünmüştüm. Lütfen benim için abone ol. Şu tatlılığıma baksana. <laughs> Karıncaları gerçekten çok severim. Sayıları kullandığımız bir yer söyleyeyim mi size? Söyle, söyle. Ölçme. Ölçme, ölçme. Evet, haklısın. Ölçme. Ölçme bir şeyin boyutunu veya bir şeyin miktarını bulmaktır. Zaman, ağırlık, sıcaklık ve daha birçok şey ölçebiliriz. Hatta hızı bile. Ama biz bugün uzunluğu ölçeceğiz. Uzunluk, uzunluk. Uzunluk iki nokta arasındaki mesafedir. Bir şeyin başlangıcı ile bitişi arasındaki mesafe gibi. Biz bu aranın uzunluğunu ölçüyoruz arkadaşlar. Bir şeyin boyunun ne kadar uzun olduğunu, genişliğinin ne olduğunu ve hatta ne kadar uzaklıkta olduğunu öğrenmek için ölçüm yaparız. Tamam, bu biraz kafa karıştırıcı olabilir. Neden bir ara verip bir şeyler atıştırmıyoruz? Turplara bayılırım. Tamam, bu kadar yeterli. Ben bugün en sevdiğim standart olmayan ölçü birimini kullanmak istiyorum. Karınca. Karınca dedim. İşte geldi. Yani şu anda karınca sayabileceğimiz ve bir şeyleri ölçmek için kullanabileceğimiz bir birim olacak. Birim, birim. Ama bunu yapmadan önce ölçmenin kurallarını öğrenmemiz gerekiyor. Bu da bizi yepyeni bir boyuta götürüyor. Standart olmayan ölçü birimlerini kullanarak TÜSAD'larda uzunluk ölçümü ile ilgili önemli kurallar. Başlık gözümüzü korkutmasın. Aslında çok kolay. İlk kuralımız, kullandığınız birim her neyse, mesela bizimki karınca, birden fazla sefer kullanmanız gerekiyorsa hepsi de aynı boyutta ve aynı doğrultuda olmalı. Aynı doğrultuda, aynı boyutta.
Yani şurada karıncalara bakın. Ah, üzgünüm süper karınca. Sen diğer karıncalara göre oldukça küçüksün. Süper küçüksün. Şimdilik aramıza veda eden karınca sen oluyorsun. Orada biraz daha büyük olan bir karınca var. Ay pardon, o karınca değilmiş. Çok şirin bir dinozormuş. Sana da şimdilik veda ediyoruz. Hoşçakal şirin dinozor. İkinci kuralımız, bir aracı birden çok kullanacaksak aralarında boşluk bırakmamalıyız. Uçlardan birbirine değecek. Hı? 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 Uçlardan birbirine değecek ama üst üste binmeyecek. Hı? İşte tam olarak böyle. Ve ayrıca yayılmayacaklar da. Geri gelin karıncalar. Aferin size. Üçüncü kuralımız. Genellikle birimlerin düz bir çizgi oluşturması gerekir. İşte tam olarak böyle. Ama böyle değil. Dördüncü kuralımız. Bir şeyi ölçerken örneğin bu kalemin uzunluğunu, bu bir başlangıç noktası. Bir başlangıç noktası belirlemeliyiz. Ölçmeye kalemin bir ucundan başlıyoruz. Diğer ucunda bitiriyoruz. İşte böyle. 1, 2, 3, 4, 5. Tirendaz okul kalemimiz tam 5 karınca uzunluğunda. Harikasınız. Yani kalemin merkezinden başlamayı unutun. Bu yanlış. Ya da burasından başlamıyorsunuz. Sakın ha. Bu da yanlış. Şimdi biraz ölçüm yapalım. İlk önce ölçmek için bir şeylere ihtiyacımız var. Ne kullanalım acaba? Ne kullansak? <gasps> Komik şapkalar. Komik şapkalar. Evet, komik şapkalar olsun. Peki komik şapkalı kedilere ne dersiniz? Heh, tamam. Burada 3 tane kedimiz var. Mavi kedi, kırmızı kedi ve sarı kedi. Fakat bilmek istiyorum. Hangi kedinin şapkası daha uzun? Hangisininki daha uzun? Hangisininki daha uzun? Bana yardımcı olur musunuz? Bunu öğrenmek için uzunluğunu ölçmemiz gerekecek. Ya da bazılarınız buna kedinin şapkasının yüksekliği de diyebilir. İlk sırada mavi kedimiz var. Hemen şapkasının yüksekliğini ölçelim. Unutmayın, şapkanın bir ucundan diğer ucuna düz bir çizgide giderek ölçmeye başlarız. Ölçümüzü yaptıktan sonra şapkanın uzunluğu bir karınca boyunda ya da iki karınca boyunda diyebiliriz. Hadi ölçelim. 1, 2. Mavi kedinin şapkası 2 karınca boyunda. Bravo. Kırmızı kedinin şapkasının boyunu ölçelim şimdi de. 1, 2, 3 karınca boyunda. Kırmızı kedinin şapkası 3 karınca boyunda. Ve sarı kedinin şapkasının boyunu ölçelim.
1, 3, 4.
2, 4 karınca boyunda ya da şöyle de diyebilirsiniz. Şapkanın yüksekliği 4 karınca boyunda. Şimdi de şapkaların boylarını karşılaştıralım. Ama önce atıştırma zamanı.
Tamam, bu kadar yeterli. Mavi kedinin şapkasının boyu 2 karınca yüksekliğinde. Kırmızı kedininki 3 karınca yüksekliğinde. 3, 2'den daha büyük bir sayı. Yani kırmızı kedinin şapkası daha uzun. Bunun tam tersi mavi kedinin şapkası daha kısadır. Şimdi sarı kedinin şapkasına bakacak olursak. 1, 2, 3, 4 karınca uzunluğunda. 4, 3'ten büyüktür. O halde sarı kedinin şapkası kırmızı kedinin şapkasından daha uzundur diyebiliriz. Ya da tam tersi. Kırmızı kedinin şapkası sarı kedinin şapkasından daha kısadır diyebiliriz. En uzun şapkalı kedi sarı kedi.
Görüp görebileceğiniz en uzun kedi şapkası. Vay canına. Mavi kedininki 2, kırmızınınki 3, sarınınki 4 karınca boyunda.
Şimdi şapkaların boyunu ölçtünüz. Sırada şapkaların genişlikleri var. Hadi bakalım şimdi de şapkaların genişliklerini ölçelim mi? Genişlik, genişlik.
Soldan sağa ölçelim. Hazır mıyız? O halde başlayalım. Hangi şapka kaç karınca genişliğinde? Birinci şapka 4 karınca genişliğinde. İkinci şapka 3 karınca genişliğinde. Ve sonuncusu
2 karınca genişliğinde. Bu durumda en geniş olan şapka birincisi. En dar olan da üçüncüsü. Şimdi karınca dışında kullanabileceğiniz standart olmayan ölçü birimlerinden bahsedelim. Standart olmayan ölçü birimleri. En sık kullanılan standart olmayan ölçü birimleri. Parmak, karış, ayak, adım ve kulaç. Bu da kardeşimin parmağı, bu kuzenimin karışı, bu dayımın ayağı ve adımı ve bu da kankitomun kulacı. Yani anlayacağınız herkesin eli ayağı farklı ölçülerde. Bu yüzden de bu ölçüler standart değiller. Herkesinki farklı. Buradaki tahta dayıma göre tam 10 ayak uzunluğunda. Buradaki tahta kardeşime göre tam
6 ayak uzunluğunda.
Ve bu tahta tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 karış. Kardeşime göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 karış. Kardeşimin elleri çok küçüktür. Söylemiş miydim daha önce? Bu tahta kardeşimin eline göre tam 11 karış. Ve 4 adım. Bu tahtaya bakalım. Bu da dayımın ayağına göre tam 4 adım arkadaşlar. Bu tahta 2 kulaç. Bu tahta kaç kulaçmış? 1, 2, 3, 4. Tamam. Bu kadar yeter. Sanırım anladınız. Her neyse. Bir şeyin uzunluğunu ölçtüğümüzde birimlerle ölçüyoruz. Birimlerle, birimlerle. Bu birimlerle ölçüm yaptığımızda sonuç herkes için aynı çıkar. Bu durumda hem kanki Tom'a hem dayıma hem kardeşime göre aynı ölçüm sonuçlarına ulaşıyoruz. Standart uzunluk ölçme birimleri. Standart uzunluk ölçme birimleri.
Uzunluk ölçme temel birimi metredir. Metre kısaca ile gösterilir. Metre, metre, metre gibi kullanabileceğiniz birçok standart ölçü birimi vardır. Mesela santimetre. Santimetre de kısaca CM harfleriyle gösterilir. CM, CM. En sık kullanılan standart ölçme araçları: cetvel, şerit metre, mezura, kırık metre ve metre. Metre kırılmış mı? Kırılmış mı? Yok yok, metre kırılmamış. Bu şekilde daha rahat taşınıyor. Terziler kıyafet ölçülerini mezura ile alır. Mezura, mezura. Şakir defterinin boyunu cetvel ile ölçüyor. Cetvel, cetvel. Leo ile Lia evlerine alacakları halı için zemini şerit metre ile ölçüyor. Şerit metre, şerit metre. İnşaat ve marangoz ustaları metre veya kırık metreyi sıklıkla kullanırlar. Usta pencerenin boyunu metre ile ölçüyor. Metre, metre. Dolabın boyunu metre ile ölçelim. 1, 2 metre. Dolabın boyu tam 2 metre uzunluğundadır. Yazı tahtasının boyunu ölçelim. 1, 2, 3. Yazı tahtasının boyu tam 3 metre. Santimetre ölçümlerinde cetvel kullanılması kolaylık sağlar. Mesela düğmenin boyu tam 2 santimetre. Yani kısaca 2 cm olarak yazabiliriz. Kalemin boyu 8 santimetre. Yani kısaca 8 cm olarak yazabiliriz. Yuvarlanarak gidiyorum. Fırçanın boyu 12 santimetre. Yani kısaca 12 santimetre olarak yazabiliriz. Uzunluklara baktığımızda en uzun olanın fırça olduğunu görüyoruz. Düğme 2 santimetre, kalem 8 santimetre, fırça tam 12 santimetre. En uzunu fırça. Tamam, bugün bir şeyleri ölçmek için sahip olduğumuz sürenin sonuna geldik. Ama unutmayın ki siz bir şeyleri ölçebilirsiniz. Artık kaleminizi mi kullanırsınız? Ataş mı kullanırsınız? Parmak, ayak, adım, kulaç, karış, karış, karış. Bak karış, göremiyorum kimseyi. Silgi mi kullanırsınız? Şimdi hiç kimseyi göremiyorum. Ama ölçün siz arkadaşlar. Ölçün, ölçün. Komik şapkalı kediler tanımıyor olabilirsiniz. Karıncalar pek yerinde durmak istemeyebilir. Ama siz pes etmeyin. Cetvel, şerit metre, mezura, kırık metre ya da metre kullanabilirsiniz. Bir şekilde ölçün. Siz bir yolunu bulursunuz. Eminim ben. Ayaklarım olsaydı hemen adımlardım. Ne yapalım? Olanla idare ediyoruz. Karınca, karınca.
Tirendaz Okul'la daha çok gülmek ve öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.